Adam hile, ben bunu reportlarım abi.
Ben geçen bir
Reporterım abi.
oyunu hayli oynayanlar ne zaman oynayacak gibi bir şeyler diyorlardı. Smoke daha fazla.
Pompalıya rushlarım ben abi.
Yapma abi.
Yapacağım abi, bunlara bu müstahak.
Bak ya, bu kompetitif oyunların amacı o değil mi zaten? En düşük en yüksek fark
Bu çocuğu ne bekliyor?
Bu sefer ben açtım kanka.
Söylemem ki.
Ya AKP de başka bir şeyler rushlasın daha iyi. Ne yapıyorsun nasıl burada?
Ben ne yapsam LoL oynuyorum.
Dedim ya oğlum, adamlar base'den çıkana kadar ben vurdum ikisini de ama.
Öyle
Ya bak orospu çocuğuna baksana amına.
Niye açık söyledim
Ne yapıyorsun reis? Johnny.
Kanka beni sinirlendirdiler.
Hadi Ace bir kişi daha.
İzi gibi. Bu akşam.